Sıcak derler, hele kardeş gel gidelim. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler, hele kardeş gel gidek.
Biz kendi takımımızı tutmak zorunda mıyız? Beyazları tutmak zorunda mıyız?
Beyazları tutmak zorundasınız, evet. Evet.
Değiştirebiliyor muyuz?
Haydi beyaz takım.
Ben sizi tutmak istiyorum.
Bravo Sercan, bravo.
Acun Ilıcalı Survivor'daki Birleşme Partisi'nden ilk kareleri paylaştı. TV8 ekranlarının büyük bir ilgiyle izlenen yarışması Survivor 2020'de Birleşme Partisi yapıldı. Çekimlerden dolayı Dominik'te olan Acun Ilıcalı eğlenceli anları Instagram hesabından paylaşmayı ihmal etmedi. Aylarca zorlu parkurlarda yarışarak mücadele eden yarışmacılar dün Birleşme Partisi'nin keyfini çıkardı. Kızı Melisa ile koronavirüs tedbirleri kapsamında Türkiye'ye dönemeyen Acun Ilıcalı ise partinin keyifli anlarını takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmedi. Virüs nedeniyle büyük bir organizasyon düzenleyemeyen Ilıcalı, yarışmacılar halay çektiği anları yayınladı. Acun Ilıcalı'nın paylaştığı görüntüler kısa sürede sosyal medyada yayılırken DJ olan yarışmacı Cemal Can Canseven ile Aycan'ın düeti ve dansı büyük beğeni topladı. Acun Ilıcalı detayları verdi. Geçtiğimiz günlerde Birleşme Partisi'nin sistemini anlatan Acun Ilıcalı, "Cuma günü araba oyunumuz var. Cumartesi günü yayında büyük bir derbimiz olacak. Sonra tartı yarışması olacak. En çok kilo verene ileriki ödül oyunlarından birinde çift katı yeme imkanı vereceğiz. Pazar günü şarkı yarışması, pazartesi de takım değişikliği konseyi var. Takım değişikliğinde de bir sürprizimiz var" demişti. İşte Birleşme Partisi'nden kareler. Peki sizce Survivor bu yıl ne kadar başarılı? Survivor'da Birleşme Partisi'nden sonra neler olacak? Sizler de düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.